Size kimsenin açıkça söylemediği bir şey söyleyeyim. Kurumsallaşma, gece geç saatlere kadar çalışma, yüksek satış rakamları, yenilikçi fikirler ya da zeka ile filan ilgili bir şey değildir. Sebattır, disiplindir, vizyondur. Bu süreçte en önemli fark yaratanlar ilk hevesi geçtikten sonra bile yoldan dönmeyenlerdir. Aile şirketleri genelde parlak bir fikirle başlar, bir vizyoner çıkar, kolları sıvar ve bir iş kurar. Eğer bu yapı uzun ömürlü olacak deniyorsa kişilere bağlı kalmaktan çıkılmalı ve sistemle yönetilen bir yapıya dönüşmelidir. Kurumsallaşma dediğimiz şey bunu gerektiriyor arkadaşlar. Ve bu yapı öyle bir anda ortaya çıkmaz. Şöyle diyeyim, her bir yazılı prosedür, her bir çalışan eğitimi, her bir yönetim kurulu kararı, her bir çözülen departmanlar arası çatışma ile ilmek ilmek başarısız denemelerden alınan derslerle inşa edilir. Yani neyle? Sebatla. Bugün kısa vadede kimsenin fark etmeyeceği o iç kontrol mekanizmalarını titizlikle kuranlar, yetki, sorumluluk tanımlamalarını yazmaktan sıkılmayanlar, performans sistemlerini defalarca revize edip bir daha deneyenler, aslında onlar geleceğin büyük şirketlerini inşa ediyor. İşin başından beri kurmuyorsanız sıradan bir sonraki ortalama patronsunuz. Ama ne var ki bunlar ne bir başarı hikayesine manşet olacak kadar, ne LinkedIn'de like toplayacak kadar, ne de arkadaş sohbetlerinde vay be herife bak dedirtecek kadar havalı bir süreç değil. Çünkü bu işler dikkat çekmez. Ama şirketi yıllarca, hatta nesillerce ayakta tutan temel taşı işte tam da bu sıkıcı gözüken noktalar. Çoğu da ne yazık ki kağıt kürek işleri. Neyse ki artık bir sürü dijital yazılım var. Öyle milyonlara bayılmak zorunda olmadığınız. Benim ilk yıllarımda 30 sene önce pek yoktu. Antik stoacılık diyor ki zorluklar seni değil karakterini şekillendirir. Modern psikoloji de aynı şeyi söylüyor. Hatta Angela Duckworth'un grit kavramı, yani tutku ve uzun vadeli azim de işte tam olarak bu. Aile şirketleri ilk yıllarında duygusal olarak bağlı oldukları için çoğu zaman bir noktaya kadar gelebiliyorlar. Ama asıl fark yaratanlar sadece duygusal değil, sistemsel olarak da ısrarcı olanlar. Ve yine evet, bazı günler sıkıcıdır. Toplantılar verimsiz geçer, süreçler tıkanır ama işte o günlerde pes etmeyenler işleri çocuklarına aktarabiliyor.
Bakın, eğer bu videoyu izliyorsanız muhtemelen şirketinizi kurumsallaştırmak istiyorsunuz. Size iyi bir haberim var. Bunu yapabilirsiniz. Ama bir de kötü haberim var. Bu kolay olmayacak ve hiç kimse sizi alkışlamayacak. Bu süreç konforu terk etmek, alışkanlıklarla vedalaşmak, kısa vadeli karlılıktan feragat etmek demek. Ve sonunda ne oluyor biliyor musunuz? Şirketi kişilere bağımlı olmaktan kurtarıp sistemlerin yönettiği bir yapıya dönüşüyorsunuz. İşte hedef de bu. Miras da bu. Sonraki nesillere bırakılan güzel bir düzen, yani Allah'a şükür babadan kalan bir düzenimiz var cümlesi. Ne dahiyane bir iş modeli ne de piyasanın geçici rüzgarı kurumsallaşma yolculuğunda başarıyı getiren en temel unsur sebattır. Sebat edin. Çok daralırsanız da gelin bir çay içelim, ben yanınızdayım.